P R P ve vajinal lazer nasıl bir arada kullanılır? Genital lazer nasıl bir arada kullanılır? Biraz bunun kullanım alanlarından bahsetmek istiyorum. P R P yaptığımız olgularda P R P ne işe yarar? Öncelikle bundan bahsetmek istiyorum. P R P uyguladığımız bölgede gençleşme, o bölgedeki kök hücrelerin artışını sağlayarak rejuvenasyon dediğimiz dokunun yenilenmesini, gençleşmesini sağlamaktadır. Bu şekilde özellikle menopoz sonrası dış genital veya vajinal bölgedeki gençleşme sağlamak istediğimiz hastalarımızda veya O-shot, G-shot dediğimiz işlemlerde, O-shot'ta özellikle dış genital bölgedeki uyarılma istenen alanlarda kanlanmayı artırarak hem P R P hem lazer yardımıyla, G-shot dediğimiz uygulamalarda G noktası, bu artık şehir efsanesi halinde söylenen G noktasını bulup buraya da enjeksiyon yaparak bu bölgenin uyarılmasını artırabilmekteyiz. Bunun yanı sıra menopoz döneminde dış genital bölgedeki hassasiyet, kuruluk gibi şikayetlerde yine P R P ve lazeri kombine olarak kullanarak bu bölgeyi gençleştirebilmekte, yine eski haline yaklaştırabilmekteyiz. Aynı zamanda P R P uygulamalarıyla yine dış genital bölgedeki olduğu gibi vajina içerisinde de idrar kaçırma uygulamalarında bu bölgenin kanlanmasını ve gençleşmesini bir kat daha artırabildiğimiz için daha yüksek başarı sağlayabilmekteyiz.